Diş hekimliğinde günümüzde hastaların beklentileri çok hızlı sonuçlar almak ve aynı zamanda çok estetik ve çok güzel sonuçlar almak üzerine odaklandı. Dijital diş hekimliği bu sebeple doğdu. Dijital diş hekimliğinde aslında yaptığımız şey ağız ortamını dijital ortama aktarmak öncelikle, bilgisayar ortamına aktarmak. Bunun için yıllarca örneğin kaplama yapılacağı zaman hastalarda dişleri hazırladıktan sonra ölçüler alıyorduk. E, ölçü çok sıkıntılı bir şeydi, hastalarda bulantılar yaratıyordu. Bunun üzerine artık ölçüleri almak için hastanın ağzında özel üç boyutlu kameralar kullanarak bunu sağlıyoruz. Çok çok hızlı bir şekilde hastanın ağzından fotoğraflamalar ve kameralarla yaptığımız işlem bilgisayar ortamına aktarılıyor. Hastayla beraber yeni yapılacak dişin dizaynını, formunu beraber belirliyoruz. Beraber belirledikten sonrasında sanki bir üç boyutlu yazıcıya gönderir gibi bir e, porselen kazıma robotumuz var. Porselen kazıma robotumuzla yaklaşık bir iki saat içerisinde tek bir diş için e, kaplamanın ya da bir inlay onlay denilen porselen dolguların hazırlanması imkan dahilinde oluyor. Yani hastamız kliniğimize geldikten sonrasında iki üç saat içerisinde sonucu elde ediyor ve klinikten ayrılıyor. En büyük özelliği, en büyük avantajı da üç boyutlu bir ortamda, dijital bir ortamda çalışıldığı için yandaki dişlerle olan kontak dediğimiz temaslar ki bu gıda kaçması, hastalar çok şikayet ederler. Dolgunun arasında gıda kaçıyor, kaplamanın arasında gıda kaçıyor gibi. Bunu mümkün olan en güzel formda sağlayabiliyoruz ve de e, bilgisayar formatında çalıştığımız için, bir kütüphaneden faydalandığımız için hastanın dişlerinin konumlandırılmasını ve yerini seçerken çok çok estetik, çok çok tabii sonuçlar elde edebiliyoruz. Sonuçta çok kısa sürede çok başarılı ve hastayı memnun eden sonuçlar dijital diş hekimliğiyle geliyor.